Açık mı?
İzin verirseniz ben e, Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyelerini de e, burada bize güç vermeleri için burada görmek istiyorum Başar Bey.
O zaman alkışlarla alalım sevgili
Siz de.
Biz de çağırabilir miyiz?
Tabii.
TOBAV, TOBAV Yönetim Kurulu'nu rica ediyorum arkadaşlar. TOBAV Yönetim Kurulu. TOBAV Yönetim Kurulu.
Orhancığım biz de sanatçılar girişiminden.
Sanatçı arkadaşlarım da gelsinler sahneye.
Sen bizi sanatçılar girişiminden, sen bütün arkadaşları çağırıyorsun.
Meltem, Makbule, Alhan.
Bu.
Barolar Birliği Yönetim Kurulu'ndaki sevgili dostlar, salondaki sevgili sanatçı arkadaşlarım.
Onu da al.
Hepimiz sahneye gelelim lütfen. Lütfen. Lütfen buyurun. Sağ olun.
Biliyorum. Biz alacağız tabii. Dur. Önce poz vereceğiz, sonra o şey yapacak. Evet.
Salondaki bütün sanatçı arkadaşlarımızı rica ediyorum. Lütfen.
Fulya'yı bulamıyorum. Fulya nerede? Hayır, yan yana oturuyorduk.
Hale Hanım hadi gelin. Evet. Efendim ilk imzayı izninizle atıyorum. İlk sayfaya da.
İmza mı para?
Fark etmez.
Üste mi atalım, alta mı?
Biz işte üste atılır.
Metinciğim. Üste mi atılıyor, alta mı? Hala öğrenememiş değilim. Nasıl yapalım? Sen yapalım. Hadi alıştırayım.
Ben şöyle ikisini de vereyim.
Ha, bunu da göreceğiz değil mi? Bunları öğrenemedik zaten.
Ragıp'tan da alabilirsen.
Senden de isterim.
Ragıp'cığım oraya aldın, koydun kenara. Şurada var.
Çok güzel konuştun hakikaten. Buyur Özgür.
Tiyatro falan çorbası. Şu, şu muydu ya? İki miydi?
Şu açık olan senin bir tanesi açık. Ee, Ragıp, Ragıp bir tane. Tamam şöyle. Tamam.
Sormayın ya.
Bir de buna toba alacak. Evet. Burası tamam. Burada senin. Efendim çok teşekkürler. İmzalarımız tamamdır. Sağ olun. Tar- tarihi bir ana e, şahitlik yapıyoruz. Tarihi bir an.
Ben şu andan itibaren bizim üstümüze bu gerici, ırkçı, öte, ötekileştirici, kara örtüyü atan sistem yürütücülerinin işinin çok daha zor olduğuna inanıyorum. Teşekkür ederiz sevgili arkadaşlar. Şimdi tekrar sizi yerinize alalım lütfen. Son iki konuşmacı dostumuz var. Sonra bir yemek arası yapacağız.
İnşallah mahcup olmayız.